Selamun Aleyküm değerli izleyiciler. Bugünkü sohbetimizde Araf Suresi 56. ayeti üzerine derin bir tefekkür gerçekleştireceğiz. Bu ayet, yeryüzündeki düzeni korumanın, bozgunculuktan uzak durmanın ve Allah'a korku ve ümitle dua etmenin önemini vurguluyor. Müslümanlar olarak hem tabiatla hem de toplumla barış içinde yaşamamız gerektiğini hatırlatan bu ayet, iyilik edenlere Allah'ın rahmetinin ne kadar yakın olduğunu müjdelemektedir. Yeryüzü düzenli bir şekilde yaratılmıştır ve bizlere bu düzeni koruma görevi verilmiştir. Ayrıca dua etmenin edebi, Allah'ın huzurunda nasıl bulunmamız gerektiği konusuna da değiniyoruz. Ayetin mealinde Allah Teala buyuruyor ki, İslah edilmesinden sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Allah'a korkuyla ve ümitle dua edin. Muhakkak ki iyilik edenlere Allah'ın rahmeti çok yakındır. Bu ayet, yeryüzündeki düzenin Allah tarafından yaratıldığını ve insanların bu düzeni bozmadan yaşaması gerektiğini emreder. Yeryüzü, Allah'ın koyduğu kanunlar ve insanlar için bahşettiği nimetlerle düzenlenmiş, İnsanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde var edilmiştir. Ancak insanlar bu düzeni bozabilir ve bozgunculuk yaparak toplumu, çevreyi ve dini değerleri tahrip edebilirler. Allah, yeryüzünü insanlara fayda sağlayacak şekilde yaratmış, onlara yaşamalarını sağlayacak nimetler bahşetmiştir. Bu nimetlerin doğru kullanılması ve düzenin korunması insanların sorumluluğundadır. İnsanların bu düzeni bozmasına izin verilmemiştir. Bozgunculuk yapmak sadece fiziksel anlamda zarar vermek değil, aynı zamanda ahlaki ve dini düzeni de bozmaktır. İslam, insanı, toplumu ve doğayı bir bütün olarak koruma altına alır. Ayet, Allah'ın insanlara verdiği bu düzenin korunması gerektiğini, aksi takdirde bozgunculuğun büyük felaketlere yol açacağını bildirir. Ayetin ikinci kısmında Allah'a dua etmenin edebinden bahsedilmektedir. Allah'a hem korkuyla hem de ümitle dua etmemiz istenir. Allah'ın azabından korkarak ve onun rahmetini umarak dua etmeliyiz. Dua, Müslümanlar için Allah'a yakınlaşmanın, onunla irtibat kurmanın en güzel yollarından biridir. Ancak dua ederken dikkat edilmesi gereken bir edep vardır. Yalvararak, samimiyetle ve sessiz bir kalple dua etmek gerekir. Gösterişten, bağırarak dua etmekten uzak durulmalıdır. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallam şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, kendinize acıyın. Siz sağıra veya burada olmayana dua etmiyorsunuz. Bilakis siz işiten, bilen ve sizinle beraber olana dua ediyorsunuz. Bu hadis, dua ederken yüksek sesle bağırmanın, gösteriş yapmanın doğru olmadığını, Allah'ın işiten ve bilen olduğunu hatırlatmaktadır. Allah her zaman yakındır ve kulunun duasını sessizce bile duyar. Bu nedenle dua ederken samimi, içten ve mütevazı olmak önemlidir. Allah'a olan bağlılığımızı korku ve ümit arasında bir denge kurarak dua etmeli, onun azabından korkup rahmetini ummalıyız.
Allah'ın rahmetinin iyilik yapanlara çok yakın olduğu müjdelenmektedir. Ayetin son kısmında bu önemli mesaj vurgulanmaktadır. İhsan sahipleri olarak nitelendirilen bu insanlar, iyilik edenler, işlerini güzel ve doğru yapanlardır. Allah bu kişilere rahmetini yaklaştırır. Dünyada iyilik yapan, ahirette de Allah'ın lütfu ve rahmetiyle mükafatlandırılacaktır. İslam'da iyilik sadece ibadetlerle sınırlı değildir. Toplumda, ailede, iş hayatında ve doğayla olan ilişkilerde dürüst, adil ve merhametli olmak da bir ibadettir. Bu ayette bozgunculuk kavramı çok geniş bir anlam taşır ve hem bireysel hem de toplumsal bozgunculuğu kapsar. Yeryüzünde Allah'ın kurduğu düzeni bozmak hem doğaya hem de topluma zarar vermektir. Bozgunculuk, fiziksel olarak tahribat yapmak, çevreyi kirletmek ve doğayı yok etmek anlamına gelirken, aynı zamanda ahlaki ve dini düzeni de bozmaktır. Allah, yeryüzünü düzenli bir şekilde yaratmış, insanları bu düzenin bekçileri kılmıştır. Ayetteki bozgunculuk yapmayın emri, insanoğlunun yeryüzünde her türlü tahribattan uzak durmasını istemektedir. Bu bağlamda bozgunculuk, öldürme, hırsızlık, gasp gibi insanlara verilen zararları, zina, iftira gibi ahlaki bozuklukları ve dini bozgunculukları kapsar. Toplumun düzenini bozan her türlü eylem İslam'a göre yasaklanmış ve Allah'ın gazabına sebep olmuştur. 5 temel hak. İslam'a göre insanlara ait 5 temel hak vardır. Can, mal, din, akıl ve nesep. Bu haklar korunmalı ve bozgunculuktan uzak durulmalıdır. Örneğin, insan hayatına zarar vermek, gasp, hırsızlık, insan onurunu zedeleyen davranışlar İslam'da bozgunculuk olarak kabul edilir. Bu haklar ihlal edildiğinde toplumda büyük bir düzensizlik ve kargaşa oluşur. Ayet ayrıca bozgunculuğun doğaya da zarar verebileceğini işaret eder. İslam, doğanın korunmasına büyük önem verir ve doğayı tahrip etmek büyük bir günah sayılır. Yeryüzünde Allah'ın yarattığı her şey insanlar için bir nimet olarak verilmiştir ve bu nimetlere zarar vermek bozgunculuk yapmanın bir şeklidir. Düzen ve bozgunculuk konusunda Allah'ın koyduğu sınırlar sadece insanlara değil, doğaya ve tüm varlıklara saygı göstermeyi gerektirir. Ya Rabbi, yeryüzünde düzeni koruyan, barışı ve huzuru sağlayan kullarından eyle. Bozgunculuktan uzak durmamıza, çevreyi ve toplumu korumamıza yardım et. Senin rahmetine ulaşmak için iyilik edenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Amin. Araf Suresi 56. ayeti, Müslümanların yeryüzündeki düzeni bozmadan barış içinde yaşamaları gerektiğini hatırlatır. Hem doğa hem de toplum Allah'ın emanetidir ve bu emanetlere zarar vermek bozgunculuk olarak kabul edilir. Allah kendisine dua ederken samimi ve korku ümit dengesinde olmayı, ayrıca bozgunculuktan uzak durmayı emreder.
Ayetin sonunda ise iyilik edenlerin Allah'ın rahmetine ne kadar yakın olduğu müjdesi verilir. Bu ayet, dünya hayatını doğru bir şekilde yaşamanın ve ahirette Allah'ın rahmetine kavuşmanın yollarını açıkça ortaya koymaktadır. Selamun Aleyküm ve rahmetullah.